Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün video çekeceğiz. Kafa topu iki oynayacağız ya. Çok az oynayacağız. Özür dilerim. Bugün biraz rahatsızım. İşte em, dersim var falan. Sonra bilgisayar bir şeyler yapacağım. Çok oynayamayacağız yani. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Tövbe estağfurullah. Ya ne biçim ses? O gibi ses geldi biraz önce. Hı? Hadi oğlum yüklen. Heh, yüklendi. Oyna lan. Öf, ödül mü almak zorundayız anca. Of, ben oyna ha. Acaba ne? Tamam. Hadi başlıyoruz. Woo! Bir rakip çaldı. Hangi rakip gelecek? Düzgün bir rakip gelsin. Heh, tamam. O chat. Arkadaşlar bu karakteri değiştireceğim artık. Çok gıcık olmaya başladım. Ben kız değilim burada. Erkekim aslında gerçek hayatta. Zor. Evet evet evet. Adam çok noob. Gel tamam gel gel. Hop. Burada savaşan var mı benimle kafa topuda? Kafa topu yükleyenler ne diyorum? Mal vallahi mal ya. Neyse. Kafa topu yükleyenler biliyorum. Ee, benim adım Emir Ali Budak yani göstereceğim biraz da şu maç buradan bitsin. Beraber maç yaparız işte. Hepimiz böyle. Aa, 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 aa! Ama durmak yasak. Çok fazla duramıyoruz. Gerçek maçlarda. Abi çok gıcık ya bu. Adam gıcıklaşmaya başladı çok. Şimdi bak nasıl zor oluyor. Hop. Hop. Ah, hayır, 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 hayır. Abi top nereye gidiyor? Ya ya bok ya. Adam bok, vallahi bok ya. Ha mal ya, vallahi mal. Üstten attı. At, at. Bak gıcık adam. Öldü. Ne? Aa! Mal vallahi mal.
Ve gol! Nasıl şaşırttım evet. Ama güzel şaşırttım. Aa, gol alacaktı. Neyse olmadı ama. Gel gel gel. Aa, iyi, iyi. Neyse. Şu mal maç bitsin. Adamdan kurtulmak istiyorum. Neyse. Kazandık yenilgen. Kaybedecektik ama kazandık. Oo, yirminci sıradayım. Tamam. Birisi bana çok noobsun demiş. Bir seviye demiş. Kardeşim ne yapayım? Telefon donuyor. Gerizekalı vallahi beyinsiz ya. Bu adam tam bir beyinsiz, neyse boş ver. Beyinsiz, beyinsiz vallahi beyinsiz. Neyse bu videoyu izliyorsa tam bir neyse. Ha, on iki seviye efsane ver. Bir de bu varmış, tamam. Şampiyon. Aa, şampiyon mu varmış? Bak bu kesin çok produ. Abi bu fena pro o zaman. Aa, mal mal. Vallahi mal. Oo, gol attım. Efsane ve gol attım vallahi. Efsane. Pot. Mal ya. Heh, gol. Vallahi gol. Şu an sıfırlar abi çok. Oh oh oh. Uy, uy. Gel gel gel. At o topu. Uy, güzel şaşırttı ama kazanmıyor. Uy, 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 uy. Kendi ellerimle yapıyorum. Hile kullanmıyorum. Gördün mü? Gördün mü? Ben çok proyum. Kardeşim bu ben çok proyum bu oyunda. Hiç kimse Zor. Vursan da vur. Ya mal vallahi mal ya. Geri zekalı. Aa, benden korkmuyor. Ha? Yine gol yedim. Sen bilirsin. Bak yine gol yiyecek. Bak şaşırtmaya bak. Şaşırtmaya bak. Neyse bir. Gel. Gel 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 gel. Gel gel. Doberman gel gel gel. Gel. Çift çift. Mal. Mal çekil oradan ya. Hoppa.
Bak şimdi ya, adam taktik bulmaya başladı. Ama efsane ve yenilmez. Gol oldu. Ama gol sayalım. Gördün mü? Yine kazandım. Arkadaşlar bunu şunu bak, bu Emir Ali Budak yazın. Hiç boşluk yok yani. Emir Ali Budak. Öyle yazın. Savaşalım. Hepsi küçük harfle. Ve V S atalım. Ben görelim belki. Ne zamandır girmiyorum bu oyuna. Ama hadi devam. altı dakika olmuş. Oo, tamam, bir şey olmaz. Neyse, yarın doktor. O gün sevmeyenler var mı aramızda? Neyse neyse. Kral. Tamam. Tamam. Kral mı? Göreceğiz. Yenilirsen noobsun demektir. Bol şans. Teşekkürler kardeşim. Bol şans dedi. Oo, bol şans dedi. Tamam. Ay! Tamam, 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 tamam. O, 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 hayır! Ya mal ya! Bir de düşüyor. Gel sen gel. Gel. Gel gel. Tüh. Puh. Ya mal ya! Abi buna yenilirsin. Neyse. Hop. Ol. Ya mal valla. Ah, ya ama hile açmış bu. Abi hile açmış bu. Kabul etmem yani, neyse. Ağlamak yok. Ağlamak yok. Bak ya. Hakem ben seni ağzına sıçacağım bak. Ha, gol. Yani gol. Ben bunu inşallah yenebilirim. Ya bak adama bak. Zor. Ya adam bak hile açmış ya. Neyse. Heh, zor oldum gördün mü bak. Şaşırtacak. Heh, tamam tamam tamam. Ya bu ne abi, görünmez yap yaptım. Şu oyunu hiç sevmiyorum bak. Neyse. Almak yok. Tamam, üç yaptık. Kaybettim aga be. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelmiştik.